Onur, sen evi mi süpürüyorsun? Süpür ama güzel süpür, tamam mı? Sonra da abin Devran süpürecek, sırasını bekliyor. Şimdi sıra sende, iyice süpür, tamam mı? Ama dikkat et, buradaki balonları süpürme sakın. Yoksa patlarlar. Aferin Onur'a. Onur çok güzel ev süpürüyor değil mi Devran? Ondan sonra da sen süpüreceksin. Onur şu an o kadar meşgul ki beni duymuyor bile galiba. Onur, süpürdün mü? Bitti mi işin? Artık abi de süpürsün mü birazcık? Devran bak, sıra sende. Onur bıraktı. Süpürgeyi kapatacak sanırım. Şimdi sen süpür hadi Devran, sıra sende. Hadi bakalım, al kardeşinden. Ama tartışmadan, tamam mı? Süpürge kavgası yapmayın. Onur şimdi abi süpürsün. Sıra abi de, tamam mı? Evet, şimdi sıra Devran'da. Devran sen de çok güzel süpürüyorsun ama sıra sana geldi diye Onur çok sinirlendi. Yere yattı ve ağlıyor. Şu an çok sinirlendi Onur. Çok kızdı bize. Ağlama, tamam mı? Abi de biraz süpürsün. Abi de biraz süpürsün, tamam mı oğluşum? Devran, Onur çok sinirlendi bize. Onur bak, Devran seninle paylaşmak istiyor. Hadi gel, sıra sende. Biraz da sen süpür gel. Hadi gel bak. Abi oturdu. Sırasını sana verdi tekrar ağlama diye. Şimdi sen süpür, tamam mı? Ama ağlama bir daha, tamam mı? Aferin sana. Çok güzel süpürüyorsun. Değil mi abisi? Kardeşin çok güzel süpürüyor değil mi? Sonra da parka mı gidelim? Olur. Onur evi süpürsün, işini bitirsin. Sonra parka gidelim. Onur, işin bitti mi? Bitti mi anneciğim? Hadi kapat süpürgeyi o zaman. Kapat oğlum süpürgeyi. Aferin size. Anneye bay bay yapın şimdi. Bay bay istiyorum. Bay bay. Yine mi küstün? <laughs> Onur yine küstü. Devran ev süpürüyor. Hep böyle kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Devran sen bay bay yap anneciğim bana. Bay bay.